Selamünaleyküm. Size şimdi bir sır vereceğim arkadaşlar. Zenginliğin sırrını. Zenginleşmek için ilk adımın sırlarını vereceğim size. Para mı seni yönetiyor yoksa sen mi parayı diyor. Dünyada en çok okunan finans bloglarından yedi sır. Kağıt kalem al. Bu söylediklerimi not et. Sürekli bunu hayatına yansıt. bir. Finansal farkındalıkla başla. Çoğu insan para kazanır ama nereye gittiğini bilmez. Harcamalarını takip etmek, paranı kontrol altına almanın ilk adımıdır. iki. Önce kendini öde. Maaş eline geçtiğinde, maaş veya diğer paralar eline geçtiğinde ilk iş tasarruf ve yatırım için bir pay ayır. Kalanı harcamalara gitmeli. Yani geri, geriye kalan paralar harcamalara gitmeli. Zenginlerin sırrı burada gizli diyor. üç. Borç kısır döngüsünden çık. Kredi kartı ve tüketici kredisi seni özgür kılmaz. Tam tersine zincirler. Borçtan kurtulmak finansal huzurun anahtarıdır. dört. Yatırım yapmayı öğren. Birikimini yastık altında tutmak yerine borsa, fonlar ya da gayrimenkul gibi uzun vadeli yatırımlara yönel. Para çalıştıkça çoğalır. beş. Finansal özgürlük hedefi koy. Daha çok kazanmak değil, çalışmasam da yapabilirim noktasına gelmek gerçek özgürlük, özgürlüktür. Bunun için pasif gelir yollarını araştır. altı. Minimalizm, fazla para. Gereksiz tüketimi bırak, daha az eşya, daha az harcama ve daha çok birikim demek. yedi ve en güzeli, bence ilk başa bunu yazmaları gerekiyordu. yedi. Zenginlik zihinde başlar. Aynen öyle. Para ile olan ilişkini dönüştürmeden finansal başarı kesinlikle gelmez. Bolluk bilincini geliştir. Paraya negatif değil, pozitif bak. Sizleri seviyorum. Sevgi ve muhabbetle kalın. Umarım yararlı olmuştur. Ama dediğim gibi bu yazmış, e, okumuş olduğum bilgileri, yedi tane bilgiyi, yedi tane güzel notu bir kenara yazın. Hayatınıza yansıtın. Ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.